Merhaba değerli Trabzonsporlular, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Trabzonspor'umuz bugün Konyaspor'u ağırlıyor. Geçen hafta Başakşehir'i son saniyeyle geçen Trabzonspor'da moraller yüksek, motivasyon yüksek. Ee, ama Savic sakat, e, Folcarelli de sakatlığından dolayı oynayamayacak. E, kadro tercihini çok merak ediyorum Fatih Hoca'nın. E, ilk on birde E, tekrar Okay'a mı stoperde görev verecek? Okay'ı orta sahaya mı alacak? Bania'yı mı stopere koyacak? E, orta sahaya cezası biten Benjamin Bukari'yi mi koyacak? Yani önceki maçlarda tahminler yürütüyordum ama bu maçta çok zorlanıyorum. Bir de e, hücumda da Olayık Bey'i sağa mı atacak, sola mı atacak veya hiç oynatmayacak. Augusto'yu sağa atacak, Zubkov'u sola atacak mı? Forvet arkası geçen maç iki gol atan, yıldızlaşan Muçi'yi ilk on bire koyacak mı forvet arkasına? Yani biraz kafam karışık. Ben de merak ediyorum akşamki maçı. Ee, ama Trabzonspor'umuz e, moral yüksek. Bir de bu hafta çok çok önemli, biliyorsunuz pazartesi günü Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Ya biri ya ikisi puan kaybedecek. E biz yukarılara oynuyoruz bu sezon. E, taraftar heyecanlı. Geçen hafta Başakşehir maçında son saniyeden gelen golden sonra e, yurdun dört bir yanından müthiş e, sevinçler gördük, izledik. Şampiyonluk senesinde izlemiştik bunları biliyorsunuz. Yani o duyguları tekrar yaşamaya başlamışız. E, bu çok önemli. Ama taraftar galiba stadı doldurmadı bu hafta. E, bir eksik kalmışız o konuda. Ama maç saatine kadar ne olur bakacağız. E, Trabzonspor e, Konyaspor'u kesinlikle yenmeli. E, ama dediğim gibi taktik şu an konuşamıyorum, yürütemiyorum. Ama hoca bir şeyden bahsediyordu. Geçen maç, bu maç sonu olan e, YouTube katılda izlediğim kadarıyla e, bahsettiği şeyler var hocanın, orada yakaladıklarım. İşte box'ta diyor, yani ceza alanının içine Onuachu var diyor. Ama ona top atamıyoruz diyor. E, düz ayaklı oyuncularla oynarsa sağ kanatta sağ ayaklı, sol kanatta sol ayaklı e, daha etkili orta yapabileceğini düşünüyor hoca da. O yüzden bu maçta öyle bir şey bekleyebilirim. E, Onuachu'yu kesinlikle topla buluşturmalıyız. Son maçlarda taraftar da Onuachu'ya karşı bir böyle e, doldu gibi. Sadece penaltıdan attığı gol vardı. Onun dışında e, etkisini yavaş yavaş kaybediyor gibi gözüküyor ama Onuachu ceza alanı dışı oynayabilen bir adam değil.
E, ceza alanı içinde topla buluşması kesinlikle gerekli. Yani onun e, karakteri o. O şekilde daha etkili oynuyor. Ama sırtı kaleye dönük de e, oynayabilen bir oyuncu. İndirdiği toplar, e, topu tutup yanındakine vermesi, bunlar önemli ama önceki maçlarda topu tuttuğu zaman ayağını çok fazla tutup topu kaptırıyordu. Çok top eziyordu. Attığı goller nedeniyle bu eleştirilere çok maruz kalmadı ama e, gol atmasa yani e, çok sıkıntılı bir durumdaydı. E, Onuachu'nun top ezmemesi gerekiyor. Topu aldığı an birini görüp atması gerekiyor. E, son maçta bunu yaptı. Direkt ayağından topu çıkarıyor. Fakat ceza alanı içinde topla buluşması şart bu adamın. Ee, onun dışında orta sahamızda Folcarelli'nin eksikliğini hisseder miyiz? Hissederiz. Ee, Konyaspor'da kötü bir takım değil. Ee, evet bu sezon istedikleri gibi gitmiyor ama kadrolarına baktığımız zaman e, Umut Nayır, e, eski oyuncumuz Enis Bardi, Muleka, e, etkili isimler. Yani en son maçları Konyaspor, Antalyaspor sıfır sıfır berabere kalmışlar evlerinde. Ondan önce Karagümrük'e iki sıfır yenilmişler. Daha öncesinde Samsun'a üç bir yenilmişler. Bu sezona aslında iyi başlamışlardı. Eyüpspor'u dört bir, Gaziantep'i üç sıfır yenerek başlamışlardı. Göztepe'ye de deplasmanda bir bir berabere kalmışlardı ama sonra bir bocaladılar. Ama e, kötü takım değil. Çok da tecrübeli oyuncuları var. Puan durumuna baktığım zaman onuncu sıradalar. E, on sekiz gol atmışlar, yirmi gol yemişler. Trabzonspor'da yirmi iki gol atmış, on bir gol yemiş. yirmi sekiz puanımız var. Dediğim gibi Fenerbahçe Galatasaray maçı var. O yüzden çok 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 önemli bir maça çıkacağız. Fatih Hoca ne kadar dese ki ben şampiyonluk falan biz olamayız, ben takımımı biliyorum dese de aklının bir köşesinde kesinlikle şampiyonluk var. Hele ki bu Fener Galatasaray maçı berabere falan biterse, biz kazanırsak Fener Galatasaray maçı berabere biterse çok çok farklı şeyler konuşulur. Ve e, devre arasına kadar bu puan farkını korursak, devre arası da transfer çalışmaları da başladı biliyorsunuz. Stopere, kanata, e, belki orta sahaya, sol beke birer oyuncu nokta transfer yaparsak E, ikinci devre işler çok çok değişir. Trabzonspor taraftarı aradığı heyecanı bulmak üzere. Bulduktan sonra da zaten hani hocayı mocayı dinlemez, biz şampiyonluğa oynuyoruz der. Sonra hoca da çıkıp evet arkadaşlar artık biz şampiyonluğa oynuyoruz demek zorunda kalır. Yani takım bize bunu hissettiriyor. Evet genç oyuncular var ama yanında çok da tecrübeli oyuncular var. Yani Onana, Onuachu, Zubkov, bunlar tecrübeli isimler. Savic, Savic zaten olsa hiçbir korkum yok. Ee, Savic Batagov ikilisi Türkiye'nin en iyi e, ikili stoperi. Geçen hafta Batagov'un oynaması büyük etki yarattı zaten. E, iki asist yaptı. Yani bir stoper oyuncusundan bahsediyoruz. İki asist yaptı diye. Uzun top atan, e, takımı ileri çıkaran, cesur, defansta müdahaleleri yerinde. Yediğimiz ikinci golde ama e, hatası vardı. E, o kadar olur yani. Dediğim gibi ben Trabzonspor'dan bugün üç puan bekliyorum ve farklı bir skor bekliyorum. Konyaspor güçlü. Buna bir şey demiyorum ama takım moral motivasyon yüksek. Taraftar da e, arkasında olacak. Ben üç puan bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Herkese sevgiler, saygılar.